Herkese selamlar. Kişisel Rönesans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz son 2 haftadır böyle farklı konulardan konuşuyoruz. Ama sürecin kendisi benim tecrübelerimi ve bu yolda yaşadıklarımı sizlerle paylaşma üzerine kurgulu olduğu için bu videoda bu hafta biraz sohbet edelim. Son zamanlarda neler yapıyorum sizleri biraz güncelleyeyim istedim. Hatta hiç vakit kaybetmeden direkt gireyim. Çok şükür, bin şükür hayatımdan memnuniyet puanlamam 10 üzerinden 8-9 falandır yani son zamanlarda. Gerçekten çok güzel geçiyor günlerim. Özellikle çalışma olarak epey verimli. Onun dışında beslenmeme dikkat ediyorum. Son bir haftadır falan spor yapıyorum. Onlar tabii pozitif bir enerji veriyor, ruh hali veriyor. Uyku düzenim bu aralar çok iyi değil ama genel anlamda gerçekten son böyle bir iki haftadır falan hem tatmin oluyorum çalışmalarımdan hem de büyük keyif alıyorum çalıştığım şeylerden. Aslında bazı noktalarda zaten iyi gidiyordum ama son bir hafta öncesinde baktım yılbaşına yaklaşık böyle bir 35-40 gün falan var. Dedim hazır yeni yıl geliyorken böyle bir 30-35 günlük çok da uzun olmayan bir periyotta kendime bir hedef belirleyeyim. Yılbaşına kadar beslenmeme dikkat edeyim, spor yapayım, ondan sonra çalışmalarımı düzene koyayım falan, böyle verimli bir şekilde 2020'yi tamamlayayım istedim. O da beni açıkçası tetikledi. Tetikleyen başka daha güzel sebeplerim de vardı. Onlar da ayrıca motivasyon oldu bana ve gerçekten özet olarak söyleyeyim, son zamanlarda maşallah <laughs> tekrar gerçekten memnunum. Çok güzel gidiyor. Son zamanlarda hangi arkadaşımla konuşsam böyle herkesin arafta olduğunu görüyorum. Elimizde vakit var. Ancak kimse istediği gibi gerçekten değerlendiremiyor. Buraya yine bir parantez açayım. Böyle bir verimlilik delisi, başarı delisi vesaire böyle insanlar olmanızı tavsiye etmiyorum zaten ama elinizde imkan varken de bu imkanları değerlendirmek gerekiyor, çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum. O yüzden yılbaşı bence her ne kadar çok klişe gibi dursa da insanın bir şeylere başlaması için bir bahane olabilir. Önümüzde 33 gün var. Eğer siz de bugünlerde bir şeylere başlamak için zorluk çekiyorsanız, bahane arıyorsanız 33 gün önünüzde çok güzel vakit var. Sıfırdan herhangi bir şey öğrenmeye başlasanız yılbaşında onu sular seller gibi biliyor olursunuz. Ya da spor yapsanız, dengeli beslenseniz gerçekten hayatınız çok olumlu yönde değişir. Benim yılbaşı hedeflerim dediğim gibi rutin olan bu işleri önce bir düzgün bir şekilde devam ettirmek. Çalışmalarımı, işte beslenmemi, sporumu vesaire. Bunun yanında da yaklaşık bir 10-15 gün daha muhtemelen işim olur yaptığım şeylerle alakalı. Onları hızlı bir şekilde halledip aralığın son 2 haftasında size bahsettiğim yazılım eğitimini hazırlamak için ayırmayı planlıyorum. Açıkçası bilmiyorum, çok büyük bir top olacak o benim için ve şu anda inanılmaz uygun değil vaktim onu yapmak için ama şu an onu planlayıp şu haftalarda yapacağım demezsem muhtemelen ömrüm boyunca çok fazla fırsatım olmayacak onu yapmak için. O yüzden çok fazla hesap kitaba girmiyorum. Faydalı bir şey olduğunu, güzel bir şey olduğunu düşündüğüm için o aralığın son 2 haftasını blok olarak kapatıp Python eğitimini hazırlamaya ayırıyorum. Yani yılbaşı geldiğinde eğer başarabilirsem sağlığımı tekrardan düzene oturtmuş, çalışmalarımı çok güzel halletmiş ve Python eğitiminde hazırlamış olarak 2020'yi kapamış olacağımı düşünüyorum. Size bir de şimdi çok güzel bir şey söyleyeceğim. Son Birkaç gecedir inanılmaz mutluyum. Dün gece yaklaşık 2 gibi 3 gibi falan çalışmaya başladım. Sabahın 8'inde ya da 9'unda bitirdim çalışmayı. Bugünlerde muhtemelen hayatımda geçirebileceğim en verimli günleri geçiriyorum. Dün gece yaşadığım bir şeyi anlatacağım sizlere. Yaklaşık 2 gibi falan çalışmaya başladım. Sabah 8-9'du galiba tamamladığımda çalışmalarımı. Ve her bir dakikası neredeyse büyük keyif alarak geçti gecenin. Ve sonra şey aklıma geldi. Ben üniversite tercihlerini yaparken çok kıymetli bir hocam vardı. Behzat Rasuli. Hayalkurun.com üzerinden online matematik dersleri vardı. O zamanlar tıp mı mühendislik mi biraz git gel yaşıyordum. Ve ona sormuştum. Telefonda konuşuyorduk. Bana çok güzel bir şey söylemişti. Bana inanılmaz güzel bir cevap vermişti ve o cevap aklımdan da çıkmaz her zaman. Çok çok haklı ve çok doğru bir cevap çünkü. Gecenin ikisinde bir kütüphane köşesindesin. Fiziksel olarak bitmiş durumdasın. Psikolojin de çok iyi değil. Ama bir şeye devam etmen gerekiyorsa herhangi bir programı kodlamak mı seni motive edip devam etmeni sağlayabilir? Ya da tıpla alakalı bir şeyler çalışmak mı o kadar kötü durumda bile seni ayakta tutup devam etmeni sağlayabilir? Bunun cevabı neyse seçimin de o yönde olmalı gibi bir şey söylemişti. Tabii insan zavadak böyle her şeyden emin olamıyor. Ama dün gece yaşadıklarımı düşününce şimdi gerçekten yani biraz belki dolambaçlı bir yol oldu ama sonunda böyle mutlu olduğum, gerçekten o fiziksel bitiklik durumunda bile beni hayatta tutabilecek, heyecanlandırabilecek, yaptığım işe böyle sıkı sıkı sarılabileceğim, sevdiğim bir işi bulduğumu görüyorum. Ve bu benim için inanılmaz kıymetli. Defalarca konuştuğumuz için çok fazla yine böyle ajitasyon yapmayacağım ama demek istediğim şey, umarım siz de günün birinde gerçekten yaparken tatmin olduğunuz, böyle kendinizi var hissettiğiniz, mutlu olduğunuz ve kafanızda herhangi bir soru işareti olmadan çalışabileceğiniz işlere sahip olursunuz. Daha önceki videolarda da konuştuğum gibi yani bugün bundan hoşlanıyorum, her zaman böyle gidecek diye bir kaidem de yok. Yine kalıba da sokmuyorum kendimi ama ya şu an hayatım bu dönemde keyif aldığım işleri biliyorum ve onları yapıyorum. Çok büyük haz duyuyorum. Bu daha da fazla değer üretmeme sebep oluyor ve gerçekten çok mutlu bir süreç. Ama bunu bulabilmek de kolay değildi. Acele etmeyin o yüzden. İstikrarlı bir şekilde aramaya devam edin ve hiçbir zaman unutmayın ki güzel şeyler demlenmek ister. O yüzden acele etmeden istikrarlı bir şekilde denemeye, yanılmaya devam edin. 33 günümüz var yılbaşına kadar. Herkes güzel programlarını yapsın. Ben çalışmaya devam edeceğim. Bu arada yılbaşı diyorum ama yılbaşıyla da bitmeyecek. Dönem bizim sınavlarımız olmadığı için, full online teorik dersler olduğu için okula çok fazla önem vermedim. Ama 1 Şubat itibariyle pratiklerimiz başlayacak ve sınavlarımız olacak. İkinci dönem cehennem gibi. 18 tane stajın sözlüsü, pratik dersleri, teorik dersleri, her hafta sınava gireceğiz neredeyse. Şu an hiç enerjimi harcamıyorum. Problem yok ama yani ikinci dönem yaklaşık bir 4-5 aylık inanılmaz böyle yoğun bir süreç beni bekliyor olacak. O yüzden elimde kalan son böyle 60-70 günü doyasıya çalışarak değerlendirmek istiyorum. Yani kabaca aslında büyük bir hedefim var. Bir 70 günü güzel değerlendirmek ama parçalara böldüm. İlk hedefim yılbaşını görebilmek. Önce bir yılbaşını güzel bir şekilde görelim. Sonra da devam ederiz inşallah. İşte durumlar böyle dostlar. Bu haftalıkta Kişisel Rönesans'ın sonuna gelmiş olalım.
Umarım siz de güzel şeyler yapıyorsunuzdur. Yapmıyorsanız da artık bu videodan sonra bir şeyler planlayın yılbaşına kadar da. Şu belalı 2020'yi en azından güzel böyle anlamlı şeylerle bitirmiş olalım. Bir sonraki hafta Kişisel Rönesans'ın yeni bir bölümünde görüşene dek kendinize iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Bay bay. Hoşça kalın.